Herkese merhabalar. Bugün Ne Pişirsem mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kek desem kek değil, pasta desem pasta değil ama müthiş lezzetteki havuçlu kek, havuçlu pasta tarifimi paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bu tarz tarifleri kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yine tarifimi denedikten sonra düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. İsterseniz şimdi yapımına geçelim. Ben öncelikli olarak havuçlarımı rendeleyerek işe başladım. Onları rendeleyip kavurup soğutması için kenarda bekleteceğiz çünkü. Havuçlarımı güzelce rendeledikten sonra ocağa alıyorum ve orta ateşe yakın kısık ateşte güzelce kavuruyorum. Biraz böyle kavurduktan sonra üzerine 2 çay bardağı su ekliyorum ve biraz daha suyla güzelce pişiriyorum ve üzerine suyunu çekmesine yakın 4'te 3 su bardağı toz şekeri de ekliyorum. Şekerle de güzelce iyice suyunu çekene kadar ve şeker de eriyene kadar pişiriyorum. Pişirdikten sonra son hali bu şekilde oldu. Şimdi havuçlarımızı kenarda soğuturken diğer taraftan kekimizi yapmaya başlayalım. Uygun bir kabın içerisine 2 adet yumurtamı kırıyorum ve üzerine 1 su bardağı dolusu toz şekerimi de ekliyorum. Ekledikten sonra yine bir mikser yardımıyla klasik şeker eriyene kadar, güzelce kabarana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şeker videoda da gördüğünüz gibi beyaz bir krema kıvamına ulaşana kadar çırpıyoruz. Çırptıktan sonra içerisine 1 çay bardağı dolusu sütü ekliyorum. Tekrar bir çırpıcı yardımıyla mikserin ucuyla da şöyle gelişigüzel bir karıştırıyorum. Onu da karıştırdıktan sonra un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve tarçından oluşan karışımı da harcımın içerisine ekliyorum. Yine mikserle güzelce kek kıvamı alana kadar ve unlar topakları dağılana kadar güzelce çırpıyorum. Çırptıktan sonra geldik artık bu ürünleri birleştirme aşamasına. Ben kelepçeli kalıp kullandım. Dilerseniz siz borcamda kullanabilirsiniz. Yağlı kağıt sermeyi de unutmayın mutlaka. Pişirip soğuttuğum havuçlarımı kelepçeli kalıbımın tabanına eşit olacak bir şekilde bir spatula veya kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Güzelce yayıyoruz. Yaydıktan sonra hazırladığımız kek harcımızı da havucumuzun üzerine eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Kek harcımızı da yavaşça eşit bir şekilde dökmeye özen gösterelim. Kalıbımıza döktükten sonra güzelce sallayıp bir iki kere tezgaha vuralım ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın ve kekimiz eşit bir şekilde pişsin diye. Kekimi ben önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık bir 20 dakika civarında pişirdim. Siz lütfen ara ara kontrol edin.
Kekimiz pişerken ben diğer taraftan da krem şantisini hazırlıyorum. Bir su bardağı soğuk süte bir paket hazır toz şanti kullandım. Bu aşamada da yine sütümüzün soğuk olmasına dikkat edelim. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi ben bir tık üzerini fazla pişirmişim. Siz benden daha güzel pişireceksinizdir. Buna eminim. Kekimi fırından çıkardıktan sonra ben uzun bir süre dinlendirdim ve soğuttum. Soğuttuktan sonra kestim. Çok sıcak kesmeye çalışırsanız kekiniz parçalanacaktır. Bu aşamaya da yine dikkat edelim. Şimdi kekimi ikiye kestim. Eşit bir şekilde kesmeye çalıştım. Şöyle göstereyim sizlere de. Kalıbımı ters çeviriyorum. Kekin kestiğim kısmı alta gelecek şekilde, havuçlu karışımlı kısımda üste gelecek şekilde kekimi uygun bir servis tabağına aktarıyorum. Şu havucun renginin güzelliğine bakın. O kadar güzel duruyor ki gerçekten bu tarifi denedikten sonra diğer tarifleri zaten mutlaka defterinizden sileceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi tarifimi anlatmaya devam edeyim. Krem şantimi de hazırlamıştım ve dolapta soğutmuştuk güzelce. Krem şantimin yarısını havuçlu harcın üzerine güzelce şöyle gelişi güzel sürüyorum. Çok da güzel sürmeniz mühim değil. Zaten üzerini kapatacağız. Diğer kekin yarısını da krem şantinin üzerine kapatıyorum. Normal bir pasta yapıyormuşuz gibi düşünebiliriz. Kalan yarı krem şantiyi de yine bu kekimin üzerine gelişi güzel şöyle eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum diyelim. Çok da özenmedim çünkü biliyorsunuz ki pastanelerde de kahve zincirlerinde de çoğu kekin üzerindeki krem şantiler, kremalar böyle gelişi güzel koyulmuştur. Ben de o şekilde gelişi güzel yaymaya dikkat ettim. Daha sonra yine üzerine böyle gelişi güzel her yerini kapatmayacak şekilde azıcık tarçın serpiyorum. Siz tabii çok seviyorsanız bol tarçın da serpebilirsiniz. Üzerine yine krem şantili tatlılara yakıştırdım. Hindistan cevizinden de serpiyorum. Bu şekilde kekimi süslüyorum. Kekimizi süsledikten sonra da buzdolabında dinlendirmek için kaldırıyorum. Ben tabii sizlerle yine paylaşmak için sabırsızlandığım için de keki bir saat falan beklettim. Krem şantisi tam olarak donmadı. Ama bir gün bekletirseniz, akşamdan yapıp ertesi günü servis ederseniz gerçekten müthiş bir lezzet oluyor. İnanılmaz çok beğendiğimiz bir lezzet oldu bizim. Gerçekten anlatamıyorum. Kek desem kek değil, dediğim gibi pasta desem pasta değil. Ama o kadar lezzetli ve o kadar yumuşak, ağızda dağılan bir bulut kıvamında resmen. Denediğinizde de siz de benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.